Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'da nasıl organik G T'siz takipçi kasılır onu öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce yapacağınız iş şu arkadaşlar. Sıfırdan bir hesabımızı açtı, açtınız diyelim. Açtık hesabımızı. Ne sayfası olacak bu? G T sayfası. Bu, bu sayfanız G T sayfası olacak ve de büyük G T sayfaları var ya arkadaşlar, kırk elli K'lık. Onların adlarına yakın bir şey olacak arkadaşlar ki onları aratırken siz de çıkın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar düzenli post, düzenli story atın arkadaşlar. Biyografiniz iyi olsun. Adınız etkileyici bir şey olsun. Ve de postlarınızı şu hashtaglerle hashtagleyip atın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hesabı kısa süre önce açtım. yirmi yedi Haziran'da yirmi üç otuz birde açtım. İnanmayanlarınız varsa göstereceğim arkadaşlar şimdi. Katıldığın tarih arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi yedi Haziran yirmi üç otuz bir. Arkadaşlar şimdi nasıl kasacağız bu takipçileri? Geldik arkadaşlar buraya. Zurnanın zırt dediği yere. Geldik arkadaşlar. yüz on üç bin takipçisi var. Aktif bir sayfa. Buradan girdik arkadaşlar. Takipçi sayfalarını takip ediyoruz. Büyük takipçi sayfaları. kırk elli tanesini bu şekilde takip ediyorsunuz arkadaşlar. kırk elli tanesini ettiniz, tamam mı arkadaşlar? Sonra yapacağınız işi söyleyeyim. Çok abartmadan. Günlük iki ya da üç kez arkadaşlar takipten çıkıp çıkıp takip edeceksiniz arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.